Merhaba. Bugün Robert Henry Charles'a ait olan Enok'un kitabını ele aldım. 151 sayfadan oluşan bu eser, kanonik kutsal metinlerden sayılmayan bir kitaptır. Adını Kitab-ı Mukaddes'te de yer alan Hanok'tan almıştır. Kitaptaki çeşitli atıflar dini çevreleri rahatsız etmiş ve daha sonra 1. Konstantin hükümeti tarafından saptırıcı olduğu sebebiyle kutsal metinler külliyatından çıkarılmış ve kaybettirilmiştir. 1. İznik Konsili'nde de Tevrat'tan tamamen çıkarılmıştır. İki farklı nüshası vardır. Biri bir Rus manastırında bulunmuş ve Slav dilinde muhafaza edilmiştir. Adı Hanok Sırlar Kitabı'dır. İkinci kitap ise Hanok kitabıdır. Bu kitap 1772 yılında James Bruce tarafından bir Habeş manastırında bulunmuştur. Enok hem Tevrat'ta hem de İncil'de anılmaktadır. Kur'an'da Hazreti İdris olarak anılıyor. Meryem Suresi 56 ve 57. ayetler şöyle der. Kitapta İdris'i de an. Çünkü o özü sözü doğru bir peygamberdir. Onu yüce bir yere yükselttik. Tufan öncesi bu peygamber Nuh'un büyük babasıydı. Kitap, Tevrat gibi kutsal metinlerde anlaşılmayan ve kısa bir şekilde aktarılan birçok şeyi ayrıntılı bir şekilde betimliyor. Adem ve Havva'nın torunları dünyaya daha yeni nüfus ederken düşmüş melekler yeryüzüne indiler. Tanrı'nın emirlerine karşı geldiler. İnsanlarla iç içe oldular. İnsanlara savaş, kozmetik, kıymetli taşlar ve günümüzde yaygın nice ilim ve sanatı öğrettiler. İnsanlarla düşüp kalktılar. Melez çocukları dehşet saçan devler Nefilim'di. Sonra dünya çatırdadı. Ekseni kaydı ve büyük bir tufan her şeyi alıp götürdü. Enok'un kitabı tarih öncesi uzaylı ziyareti ve batık kıtalar gibi daha birçok varsayıma yol açmıştır. Okunmalı bence. Başka bir kitapta buluşmak üzere. Hoşça kalın.